Biz 9. kattayız. İlk kat aşağı inince gezecek yerler var. Oturacak yerler falan. Evet, burası gezilecek yerlerimiz. Böyle. Burada böyle acayip ucuz her şey. Güzel kıyafetler vardı ve acayip ucuzdu her şey. Böyle 18-20 euroya falan kazaklar vardı, elbiseler falan vardı. Çok iyiydi. Sonra burası oturacak yerler. Sonra burada da böyle yiyecek şeyler falan satılıyor. Evet, şimdi aşağıda market var. Oraya iniyoruz. Biraz önce çekmiştik burayı ama kapalıydı. O yüzden tekrardan çekiyorum. Evet, yapışıyordum az daha biraz önce. Bakın böyle kocaman bir sürü şey var. Ay başım döndü. Çekiyorum aşkım. Böyle bakım şeylerinden yeme, içme, içkiye kadar her şey var.
Ja, de har måket katten, så da måtte jeg kjøpe en premie til dem. Eller belønning.
Böyle. Evet arkadaşlar, vloguma tekrardan hoş geldiniz. Buralarda işte bakım malzemeleri falan var bayağı bir. Dün buraları çok iyi şekilde gezdik. <laughs> Tüm parfümleri kokladım, sonra başım ağrıdı. Burada bulabileceğimiz tüm kokular var en pahalısından. Tüm pahalı parfümlerin çok iğrenç kokması hakkında ne düşünüyorsunuz tatlışlar? Lütfen yorumlara yazın. <laughs> Burada da makyaj malzemeleri falan var. Tabii ki benim makyaj malzemesiyle çok alakam olmadığı için pek şey yapmadım. Buraları dolanmadım. Yani çok da dikkatimi çeken bir şey yok. Malum tek ilgilendiğim şey rimel olduğu için. Burada da benim rimelim yok zaten. Olsa da kesin pahalıdır. O yüzden buradan hiç beğendiğim parfüm oldu mu diye sorarsanız kaç tane bir şey beğenmiştim ama şimdi tekrardan kokluyorum. Şimdi buna bakalım. Ya parfümler gerçekten kokuyor. Bu biraz daha iyiymiş gerçi kokladıklarım arasında da. Şuna bakalım, bunu sürekli görüyordum. Çok kötü kokuyor. Bildiğiniz şey kokuyor. Islak mendil gibi. Çok çirkinler. Yani bunları bu kadar. Buradan sanırım Chloe'nin buradaki Daisy'leri beğenmiştim sanırım kokularını. Burada da Dior'lar falan var. Sonra burada bir indirim kısmı var.
Ama burada hep böyle saçma renkler kalmış. Çok çirkinler o yüzden. Ondan sonracığıma burada da erkek parfümleri vardı. Buraları da bayağı bir gezindik. Burada full içki her şeyinden var. Sonra başka dikkatimi çeken bir şey var mıydı? Bayağı bir oyuncak falan var. Sonra burada Thor'lar falan var. Böyle bir sürü oyuncaklar falan var. Ay Thor değil bunlar be. Şey. Neydi bunların adı? Şeyler işte. Sonra burada ilginç şeyler. Ama hepsi acayip pahalı. Ve şey gemide hem euro da geçiyor, şey de geçiyor. Danimarka kronu ile Norveç kronu da geçiyor ama her şey Danimarka kronu yazıyor ve Norveç kronu ile almak istediğinde acayip pahalıya denk geliyor. Onu fark ettik. Kazak aldık biraz önce. Orada bizim hesapladığımızdan daha pahalı gösteriyordu Norveç kronunu. Oradan öyle diye düşündük. Öyle yani, bu da böyle. Burada da buzluk şeyler satılıyor. Ne işe yarayacaksa. Şimdi geri çıktık yukarı. Çünkü yukarıda bir tane Sky Lounge diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Oradan güverteye çıkılıyor ama dışarısı rüzgarlı ve yağmurlu olduğu için burada böyle çok güzel bir tane resim var. Kalabalık sanki, çok ses var. İşte şu karşıdan güverteye çıkılıyor. Hadi ben gidiyorum. Gel ben. Ben gidiyorum. Aa, burası kapalı. Burada da oturacak yerler var şu sağda ve solda. Ama sağda çok yokmuş. Ben güverte çıkıyorum. Bakalım dışarısı nasıl? Of, çok rüzgar var. Böyle işte dışarısı da. Burada çocuk yerleri falan var ama hava hiç güzel değildi bu zamana kadar, o yüzden çok çıkamadık. Öyle.